Demirden Zümrüt'e serimizi şu andan itibaren başlatmış bulunuyorum arkadaşlar. Harcamadan Ignite'ımla beraber. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? <laughs> Oğlum bu neydi şimdi? <laughs> Abi. O ne?
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Benim flashback'i. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. Verdim yanlışlıkla. Elo benim şeyimi bozdu. Elo benim psikolojimi bozdu. <laughs> Oğlum çok eğleneceğiz ya. Of. Of of. Uzun zamandır böyle Zümrüt'le falan oynadığım için hiç böyle gülmemiştim arkadaşlar. Ben tamamen şu an eğlendiğim için gülüyorum. Yoksa normal adamların elosuna gelen biziz. Böyle dalga geçmek falan bize yakışmaz. Ben sadece gerçekten eğlendiğim için gülüyorum arkadaşlar. Küçümsemek değil amacım. Mana akış yüzümüz fullendiği için şu an mana sıkıntısı yaşamıyoruz. Şu Neeko bu arada. <laughs> Geliş şekline bak adamın. Adam buff'la beraber geliyor. <laughs> Ama mesela gel diyorum gelmiyor adamla şora. Size de gelmeyecek arkadaşlar. Kendiniz bitireceksiniz mecbur. Saçma maçın 28 dakika bile sürmesi çok gereksizdi yani. <laughs> Tari demişi görünce döndü gidiyor. 6 saniye, 6 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım keyifli bir video olmuştur.